DATÜB, Gürsu İlçe Temsilciliği Ofisi kolay ulaşıma sahip bir bölgededir. DATÜB Gürsu İlçe Temsilciliği, Murat Aslan'ın liderliğinde Ahıska Türkleri ve Gürsu halkı için önemli bir hizmet noktası olarak faaliyet göstermektedir. Temsilcilik, vatandaşlarla daha yakından ilgilenebilmek adına Murat Aslan'ın kendi emlak ofisi ile birlikte hizmet vermektedir. Birçok hizmet sunan bu ofiste her türlü evrak işlemi ücretsiz olarak yapılmakta, başvurular konusunda destek sağlanmaktadır. Evrak işlemleri Azize Hanım tarafından yürütülmektedir. Cemiyetler için ücretsiz masa ve sandalye temini sağlanarak toplumsal dayanışmayla desteklenmekte, ihtiyaçı sahibi ailelere ise Kuzenler Birliği'nin desteğiyle yardım eli uzatılmaktadır. Ofisin seksen kişilik toplantı alanında her ay düzenli buluşmalar gerçekleştirilmektedir. Halkla iç içe olmayı amaçlayan bu toplantılarda gençlerle, bir ay kadınlarla, bir ay aksakallarla, bir ay ise esnaflar veya farklı sektör temsilcileriyle bir araya gelinmektedir. Murat Aslan, yalnızca temsilcilik faaliyetleriyle değil, aynı zamanda kendi emlak şirketi aracılığıyla da Gürsu halkına önemli avantajlar sunuyor. Ahıska Türklerinin ve Gürsu'da yaşayan herkesin yanında olan Murat Aslan, elinden gelen desteği devam ettirebiliyor. Birlikte daha güçlü bir toplum için DATÜB Gürsu ilçe temsilciliği her zaman yanımda.